Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün Yasin-i Şerif'ten devam etmek istiyorum. Çünkü çok okuduğumuz Yasin-i Şerif'te bazı hata ve kusurlarımız vardır. Onların giderilmesi için veya en aşağıya indirilmesi için Yasin-i Şerif'ten devam etmek istiyorum. Daha sonra Bakara suresinin 101. ayetinden kaldığımız yerden devam ederiz. Rabbim nasip ederse. Kıymetli dostlar, Yasin-i Şerif'i başlamadan önce Yasin, Yasin kelimesi gibi Kur'an-ı Kerim'de 29 yerde vardır. Bunlara huruf-u mukattaa denir. Elif, Lam, Mim, Yasin, Sad, Nun gibi. Kur'an-ı Kerim'in 29 suresinin başında yer alırlar. Bunların ne anlama geldiğini tefsirciler değişik anlamlar yüklemişler. Ama en önemlisi Allah ile Peygamberimiz arasında bir şifre olduğu söylenir. Yani biz şu anda Yasin ne demek anlamını bilmiyoruz. Bunlara huruf-u mukattaa denir. Huruf-u mukattaa tek tek okunan harfler demektir. Hemen başlayalım inşallah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yanlış. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlış. Niye? Çünkü Ra harfinin üzerinde şedde var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Manirrahim. Yasin. Y harfini bir elif çekeceğiz. Bir elif ne demekti? Bir parmak kaldırıp indirinceye kadar geçen zamandı. Y, Y, bu kadar. Sin meddi lazımdır. 4 elif çekilir. Yasin.
Vel, vel, vav'ı dudaklarımızı ısırarak çıkarmıyoruz. Ve demiyoruz. Ve dudaklarımız ileriden gelecek. Vel gur ani, gur anil hakim. Vel gur, gaf kalın harftir. Gu okunur. Vel gur, gur, ani. Elif üstün e, çekeri gelmiş e diye çekeceğiz. Kur'an değil. Vel Kur'anil hakim. Hakim. Hakimi de 4 elif çekebiliriz. 3 elif çekebiliriz. Meddi arızdır. İnneke. Nunun üzerine şedde gelince, iki tane nun yan yana gelince misleyin ma'al gunne olur ve tutulur. İnneke, inneke, leminel, lemi, mim burada kıvrık olandır. Esresi var. Gördüğümüz gibi. Leminel mür selin, mür, mür, müden ra kalını geçeceğiz. Nur selin, leminel mürselin, İnneke leminel murselin. Ale, aynı çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Aynı harfi boğazdan gelir. A, A. Biraz uğraşmamız gerekiyor. Ale, ale. Sat kalın harftir. I ile I arası bir harf çıkarmamız gerekiyor. S, S, I'dan i'ye doğru bir geçiş var. Sıradım, sıradım, sıradın, sıra. Bakınız üçü de kalın harf. S, I dedik, Ra, A dedik, D, I dedik. Kalın harflerde I sesi çıkar kısaca. Sıradın. İki esreden sonra mim gelince ne oluyordu? Biz iki esreyi tenvin diyorduk. İki esre, iki ötre, iki üstüne tenvin diyoruz. Tenvinden sonra mim harfi gelince idgamı maal gunne olur. Harf tutulur ve birbirine geçirilir. Şöyle ki dım mü, dım mü, sıradım müstegim, müstegim, kaf, tegim, tenzile. Nun sakinden sonra Z harfi gelince ıhfa olur ve gunneli olarak tutulur. Gunne genizden gelen sestir. Ten, ten, zilel.
Tenzilel azizi. Azizi i. Keskin Z bu. Azizir Rahim. Bakın Z, i dedik. Ra kalın harf olduğu için hemen üstünü kalın okunduğu için Zir Rahim. Tenzilel Azizir Rahim. Azizir Rahim. Li tunzira. Nun sakinden sonra peltek z gelince ihfa olur, tutulur. Li tunzira. Li tunzi peltek z. Li tunzira. Gavmen. Gaf kalın harftir. Ga. Gav. Gavmen mim gelince maligun ne olur? Mislin maligun ne olur? Gavmemme. Memme ünzira. Harfi metne elif gelmiş. Sebebi metten uzun elif gelince meddi muttasıl olur. Pardon, munfasıl olur. M ayrı bir kelime, ünzira ayrı bir kelime. Ve dört elif uzatılır. Me ünzira. Me ünzira. Nun sakinden sonra peltek zel gelince yine ihfa olur. Ünzira. Ünzira. E, B, ühüm. Elifi bir elif uzatıyoruz. E. Çeker var. B harfini dört elif uzatıyoruz. Meddi muttasıl olur. Kısa hemze gelince, kısa elif gelince meddi muttasıl olur. Çünkü ikisi bir kelimede, E, B bir kelime demektir. E, B, ühüm. Ü harfini çekmedik. Niçin? Altında kırmızı kalemle yazılmış gasır yazıyor. Kaf, sat, ra var. Gasır. Gasır da çekme demektir. O zaman ü'yü çekmiyoruz. Ühüm. Ühüm. E, B, ühüm. Fehüm. Çekmiyoruz. Fehüm. Gafilün. Ga. Bir elif çekiyoruz. Ga. Ve gayın yumuşak çıkar. Ga. Ga değil. Gaf harfi değil bu. Gayın ga. Gafilun. Lün. Gafilün.
Lekad, gaf kalın, lekad dal harfinin üzerinde cezim gelince galgale olur. Gaf, dal, t, b, cim harflerinin üzerine cezim gelince galgale olur. Galgale yapalım. Lekad, lekad, gaf kalın, lekad hakkal, hakka, hakkal gavlü, hakkal kavlü, lekad hakkal gavlü ala, dört elif çekiyoruz. Ala ek ferihim, ek, kef harfi ek, f peltekse ek f, bunu V diye anlayan kardeşlerimiz var. V değil, F, F. Biraz az çıkıyor sesi. Ekferihim, ekferihim, ri ince harf. Ekferihim, ekferihim, fehum, fehum, la, bir elif çekiyoruz, lam elifi. La yu'minun. Yü vurdurduk. Niçin? Cezmin üzerinde hemzenin düzeltiyorum. Hemzenin üzerinde cezim var. Hemze harfinin üzerinde cezim var. Tutma işareti var. Bundan dolayı yü diye vurduruyoruz. La yu'minun. La yu'minun. Dört elif uzatabiliyoruz. İnne. Nunun üzerinde şedde olunca her zaman tekrar ediyoruz. Misliğin ma'al olur ve tutulur. İnne, inne, cealne, cealne, bir elif, fi, e, dört elif çekiyoruz. Fi e'nâgihim, e, e harfini aynı tutturuyoruz. E, e, e'nâgihim, e, yani e'den aynı geçiyoruz. E'nâgihim, gıhim, gaf kalın, gı, him, he ince him. Fi e'nâgihim, eğ, yine e ince harf, gayn kalın, eğ, e'den gaynı geçiyoruz. Kalın harfe geçiyoruz. Eğ, lelen, eğ, lelen.
Len, len, fehiye ihfa olur. Fehiye. Bakınız çekmiyoruz. Fehiye. H nesresi var. Y'nin üstünü var. Fehiye. İlel ezgani. Ez. Peltek zel. Ez. Dilimizin ucuna vurduruyoruz. Ezgani. İlel ezgani. Gaf kalın ve bir elif çekiyoruz. İlel ezgani. Fehüm. Fehüm mü. Birinci mimin cezmi var. İkinci mim harekeli. İki tane mim yan yana gelmiş. Mislin ma'lune olur ve tutulur. Fehümmü. Fehümmük mehun. Fehümmük. Mimi tuttuk. Gafın üzerinde cezm olunca galgale olur. Muk mehun. Muk muk mehun. Galgale ne zaman olur? Hemen gösterelim. Galgale harfleri B, Cim, Dal, T, Gaf harfleridir. Bunlar galgale harfleridir. Bu harfler kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak gelirse, sakin yani üzerinde cezim olursa veya sonunda durulursa, sakin olursa titreterek okunur. Titreterek okunur. Biz buna galgale diyoruz. Örnek yed hulune, dalın üzerine cezim gelmiş, sakin okunuyor. Yed hulune, yed yed hulune gibi. Ve cealne. Bakınız sadece nun harfini çekiyoruz. Ve cealne, ve cealne min beyni. Nun sakinden sonra B harfi gelirse ıklab olur. Mim beyni, mim beyni diye okunur ve tutulur. Mim beyni, mim beyni, eydihim, eydihim. Setten, setten ve iki üstünden sonra vav gelince ne oluyordu? İdgamı ma'lumuna oluyordu. Harf birbirine geçiriyor ve tutuyor idik. Seddevve, seddevve. Dalı tutmuyoruz. Seddevve min, seddevve min, ve min, ve min halfihim. Nun sakinden sonra H harfi gelirse ızhar olur, tutulmaz. Bakınız, ihfa harflerinin tutuluyor idi, ızhar harflerinde tutulmuyor. İhfa harfleri 15 tane çok olduğu için onları ezberleyemeyebiliriz. Ama ızhar harflerini ezberleyebiliriz. Nun sakinden sonra veya iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra yani tenvinden sonra ızhar harfleri gelirse nun tutulmaz. Ve min ha. O zaman ızhar harflerini gösterelim ve bunları ezberleyelim inşallah. Izhar harfleri 6 tane. Elif, H, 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 H birbirine benziyor zaten. Aynı gayn birbirine benziyor. Farklı olan elif ve H var. Bunları ezberleyelim. Izhar harfleri 6 tane. Bakınız ihfa harfleri 15 tane. Bunları ezberlemeyebiliriz. Ama bunları ezberler isek tenvin veya nun sakinden sonra ızhar harfinden biri gelirse ihfa demektir. Bunlardan başka bir harf geliyorsa ihfa demektir. O zaman bunları ezberleyelim. Bundan başka gelen harfler ihfa harfleridir. Tutarız. Bunları da tutmuyoruz. Bakınız, ızhar harfleri 6 tane, ihfa harfleri 15 tane. Izhar harflerini ezberler isek bunları da ezberlemiş oluruz. Tenvin veya nun sakinden sonra 6 harf gelirse tutmayacağız. 6 harften başka bir harf gelirse onlar ihfa demektir. İhfa harfleridir. Onları tutacağız demektir. O zaman biz bu 6 harfi ezberleyelim. Bir daha tekrar edelim. Elif, H, H. H, H birbirine benziyor zaten. Aynı gaynı birbirine benziyor. Bir de H harfi var. Bunları ezberleyelim inşallah. Izhar şöyle olur. Tenvin. Neydi tenvin? İki üstün, iki esre, iki ötüre biz tenvin diyoruz. Tenvin veya nun sakin izhar harflerine uğrarsa, nun sakin yani nun üzerinde cezim olursa, ızhar harfine uğrarsa ve açık okunur, tutulmaz. Şöyle ki gafurun iki ötre gelmiş, H harfi gelmiş, ızhar harfi. Gafurun halim, gafurun halim. Men, nun sakinden sonra elif gelmiş. Men amene, men amene. Min ha, nun sakinden sonra h harfi gelmiş. Min havf, min havf, min havf demiyoruz, yanlış. Min havf, ızhar bu demektir.
Ve min halfihim tutmadık. Ve min halfihim ha. Ha'yı mutlaka çıkaralım. Ha. Halfihim ve min halfihim setten fe. İki üstünden sonra F harfi gelmiş. İhfa olur. Setten fe'eg fe'eg şeynâhum. E ince harf, gaynı kalın harf. Eğ. E'den gaynı geçeceğiz. Kalın harfi geçeceğiz. Fe'eg şeynâhum setten fe'eg şeynâhum fehum fehum la bir elif. La yubsirun yubsirun. B harfinin üzerinde cezim gelmiş. Galgale olur. La yubsi kalın harf sirun run. La yubsirun. Sadakallahul azim. Evet. İnşallah bir sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz. Başka bir derste buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.